Öncelikle hepinize merhaba. Kanalıma destek olup abone olursanız çok sevinirim. Bugün içli köfte yaptım ve bunu sizinle paylaşmak istedim. Sadece yapılımını göstereceğim ama şöyle söyleyeyim. Tarifini istiyorsanız, yapılımını, tarifini istiyorsanız da lütfen yorumlara bana yazarsanız ben de size detaylı bir video çekip kanalımda paylaşırım. Bu arada arkadaşlar biz doğullar iki çeşit yapıyoruz. Kıymalı harçla yaptığım bir içli köfte ve burada da tavuklu harçla yaptığım bir içli köfte var. Arkadaşlar sizce nasıl olmuş? Lütfen yorumlarda benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi eğer detaylı bir video isterseniz de ayrıca çeker burada paylaşırım arkadaşlar.